Rize'den Ovit Dağı'ndan aşağı gelen arkadaşlar, yol otoban. Bu yol otoban olduğundan dolayı yani 4 şeritli bir yol. Burada gelen insanlar arabayı yüksek viteste fren kullanarak buradan aşağı geliyorlar. Geldiğinden dolayı tabi burası da bir keskin bir viraj. Burada frenler kızıyor ve bu sadece bu arkadaşla ilgili değil. Burada sürekli olarak aynı işlem, aynı kazalar sürekli yaşıyoruz bu bölgede. Onun için buradan aşağı gelen insanlar, sürücüler oldukça dikkat etmeleri gerekiyor. Yani fren kullanmayarak, yani düşük viteste buraya gelip güzel bir şekilde gitmeleri gerekiyor. Yoksa aksi takdirde işte böyle kazalar meydana geliyor. Bu şu anki kazada yani ölen yok ama yaralı bir arkadaşımız var. Şu anda Erzurum Hastanesi'ne sevk edildi. Sağlık durumunu bilmiyoruz ama iyidir inşallah. Rize istikametinden yani Ovit Dağı'ndan aşağı gelen büyük araçlar aşırı derecede fren kullandığından dolayı frenlerde kızma oluyor. Bu bölgede mesela gelen şoför frenleri boşaldığından dolayı burada arabayı devirmiş. Araba sürüklenerek hızlı bir şekilde aşağıda bahçeye düşmüş.